Zaman yok kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm sizlerle ne yapacağımızı geçsek. Bu bölüm sizlerle Minecraft'ta otopark yapacağız arkadaşlar. Ben alanımı ayarladım. Buraya bir otopark yapacağım. Böyle bir uzunlukta. Şimdi ben elime şunları bir yapayım. Devam edeyim. Şunları yapıyordum en son. Arkadaşlar yapımı inanılmaz derecede çok basit. Böyle koyuyorsunuz bunları böyle. İlk önce bir alan yaratmanız lazım kendinize. Çok kalabalık envanterde halletmemiz lazım. Bu arada şöyle duvarlarını koyayım. Aslında 3 kişi oynayacaktık. Fakat diğer arkadaşlarım bir sıkıntı oluştu. Onun için odaya giremediler. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle dönelim buradan. Şöyle. Şunu kırmamız lazım. Kürek. Şurayı bir şu tarafa kadar kır. Şunu şuraya koyalım. Şimdi bayağı bir uzun olacak arkadaşlar. Onun için ben video uzun sürmesin diye yaptım. Bunu böyle hemen alanımı ayarladım. Siz de bir kendinize alan seçin arkadaşlar. Alanı da böyle bir duvarla çevreleyin. Sonra da ikişer boşluklu yapın. Ben şu otları bir temizleyeyim. Ya da şurayı kazalım şimdi ya da dur. Şimdi arkadaşlar bunu böyle buraya böyle koyuyorsunuz ilk önce. Ben böyle çizgileri belirtmek için sarı böyle koydum. Ortasında istediğiniz bir renk ürün yaparak şey yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir renk ürünle kaplayabilirsiniz. Biraz geç şuradan da. Ben de burayı kırmızı yapacağım. Güzel dursun diye. Çünkü kırmızı seviyorum. Ben niye orayı sarı yaptım? Galatasaraylı falan demeyin yine. Çünkü ben bazı otoparkları gördüm. Öyleydi. Ben de onun için ondan esinlenerek yaptım. Şimdi şöyle. Şöyle. Bir de şöyle akşam da oldu, bir eve gidelim. Yatıp uyuyalım. Sonra devam ederiz. Kapı nerede lan? Ulan ne yapmışız lan? Gece oldu ha. Bayrağımız da görünüyor ta uzaklardan. Hemen evi bulabiliyoruz. Atla lan. Hızlı koşalım çünkü şimdi bir şey olur. Evi kaybederiz falan. Hemen şöyle atla. Koy.
Şöyle hemen uyuyalım. Devam ediyorum arkadaşlar. Belki diğer bölüm ama belki şey yapabiliriz. 3 kişi oynayabiliriz. Belki de Hunger Games oynarız. Ama biraz farklı bu. Pocket Edition oyunu olduğu için. Server değil, map. Şimdi şöyle gidelim bakalım. İçeriden sesler geliyor. Kardeşim odaya girdi. Ne yapmıştık lan? Ha, burası. Böyle bir yer, araba buraya gelip buraya dursun diye falan. Buraya şöyle güzel oldu. Şöyle şuraya sabit koy şuraya şimdi. Ya da şuraya bir tane daha sığar ya, oraya bir tane daha koyayım ben. Bir tane daha yaparız oraya. Şuraya da koy. Şöyle. Evet. Bu arada bir gün moddan aldım. Bunları şey bayrak yaparken game moddan almıştım. Şimdi şunları bir kır ya, çok kötü duruyor. Kır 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 buraları kır. Mantar almıyor. Keşke oradaki evdeki envanteri boşaltsaydık da. Kırmayalım, şuradan devam edelim. Buraya toprak lazım. Şimdi toprağımız var mı? 26 tane. İnşallah. Ki bence yetmez. Olduğu kadar olmadığı kadar demişler. Şöyle yap. Bakalım başka toprağımız yok. Yünleri kullanacağım. Bunlar kırmızı yünle yapacağım. Hatta şöyle de yapabilirim. Şunu kır. Şöyle. Burayı şurada güzel olur. Hem rahat şey olur. Şunu da kır. Burası sarı koyalım. Buraya sarı koyalım. Sarı. Buraya sarı. Burası sarı. Şimdi şunları da kırmamız gerek.
Şuraya bir sarı yerleştirelim biz. Burada bir sarı gelecek. Şimdi bunları şöyle yapalım. Buralarda kırmızı olacak arkadaşlar. Böyle kendimize bir otopark yapmış, park yeri yaptık. Ben videonun dışında şuraları temizlerim. Şimdi şunu kır bir ya. Abi neyimi atsam ki gereksiz. Sen git bir ya. Yer kaplamayın. Şunu bunu buraya koyalım. Böyle güzel bir gittik. Şunu hemen alırız da. Şimdi şurayı bir kazalım, kırmızı yaptırdım. Şöyle. Ben video dışında burayı kırmızılaştıracağım. Çünkü böyle çimenli kötü duruyor. Şöyle. Vay be, neymiş? Şurayı da yapayım. Ondan sonra bitecek işimiz. Oh, illa uğraştıracaksınız adamı. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugün sizlerle park edecek yerler, yani bir otopark yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.